Sayın Başkanımız bir dönem daha bize başkanlık etmek konusundaki istekliliğini iletti. Başka bir aday çıkmadı başkanlık görevi için. Üyeleri başkanlık adayını başkanlığa kabul edip onaylamak için alkışlamaya davet ediyorum.
Thank you.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Now,
Ve şimdi büyük bir onur duyarak sözü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve UCLG Başkanı Sayın Kadir Topbaş'a bırakmak istiyorum.
Thank you. Şükran. Merci. Gracias. Siye Sibasibo. Her birinize ayrı teşekkürler. Değerli dostlarım, gerçekten heyecanımı sizlere anlatmam mümkün değil. Saygıdeğer konseyimizin değerli üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler. Sizler yüreklerinizi insanlığın geleceği için ortaya koydunuz. Binlerce kilometrelik yolları kat ederek dünyamızın geleceği, insanlığın geleceği için çalışıyorsunuz. Ve UCLG çatısı altında birlikte geleceğe yürüyoruz. Değerli dostlarım, özellikle bugün burada sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ve konsey üyeleri olarak sizlerin ve yeni seçilenlerle birlikte ayrıca eş başkanlar olarak beraberce yeni bir dönemin kapılarını açtığımızı özellikle ifade etmek istiyorum. 2010 yılında Mexico City'de bana bu görevi verdiniz. Ve UCLG başkanlığına geldiğimde şu ifadeyi kullandım. Oradaki konuşmamı halen hatırlıyorum. Dedim ki UCLG'nin 6 yıllık geçmişteki dönemini bir kuruluş yılı olarak kabul etmek ama bundan sonraki süreci de genişleme, güçlenme ve etkin olma dönemi olarak gördüğümüzü ifade ettim. İşte şimdi de 3 yılı geride bıraktık. Gerçekten dünya siyasetinde gündemdeyiz. Birleşmiş Milletler'de gündemdeyiz. Çünkü biz yerel yönetimler olarak siyaset üretmiyoruz. Bütün yurttaşlarımıza, yaşayan insanlara eşit mesafedeyiz. Onların mutluluğu için onlara fırsatlar vermeye çalışıyoruz. Bana bu görevi verdiğiniz için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı bu arada ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı arz ediyorum.
UCLG Dünya Kongresi tüm kurucular için önemli bir yatırımdır. Bu yüzden İstanbul ve Bogota şehirleri tarafından sunulan tekliflerden ötürü büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Şimdi her iki delegeyi de en fazla 10 dakika süre kullanmak üzere sunum yapmaya davet ediyorum. Kimin başlayacağını çekilişle karar verilecek.
Okay. Emilia says it doesn't matter, therefore.
Emilia sıralamanın önemli olmadığını söylüyor. İngilizce alfabetik sırayla gidelim o zaman. Öncelikle Bogota şehri temsilcisini, delegesini 10 dakikalık sunumunu yapmak üzere davet ediyorum.
Thank you.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Diğerinden sonraları yapmak istediğim sunum var fakat öncesinde bir video göstermek istiyorum sizlere. Daha sonrasında bizim bu ağa katılarak bu kongreyi şehrimizde düzenleyerek katmak istediğimiz değerlerden bahsedeceğim. İstanbul'un liderliği gerçekten bizler için çok büyük bir ilham kaynağı oldu. Onlardan aldığımız ilhamla zaten bu ağa katılarak Bogota'nın sesini duyurmak istedik. Aynı zamanda Bogota için çok büyük önem teşkil edecek ortaklıklar yaratmak istiyoruz. Bu ortaklıklar neticesinde Habitat 3'e ev sahipliği yapmak konusunda oldukça istekli olduğumuzu söyleyebilirim ve son olarak eğer bu süreç, bu meclis gerçekten demokratik şekilde işliyorsa, gerçekten hepimizin oy verme hakkı varsa hepinizden ben bu hakkı kullanmanızı rica ediyorum. Bizler için oyunuzu kullanarak bu fırsatı kullanmanızı rica ediyorum. Farklı şekilde düşünün ve Bogota'yı düşünün demek istiyorum. Teşekkürler.
Very good. Thank you.
Çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz. Şimdi İstanbul'u dinleyeceğiz. Her yıl 10 milyon ziyaretçi geliyor şehrimize. 25 milyon kişi transit nokta olarak şehrimizi kullanıyor.
Bu noktada Sayın Başkanımız söz almak istedi. Buyurun efendim.
Gerçekten dünyanın iki ayrı noktasında mükemmellikleri görmekteyiz. Sizler de dünyanın çok değişik yerlerinden Dünya Konseyi üyeleri olarak buraya geldiniz. Her iki sunum yapan değerli insanlarımıza ben teşekkür ediyorum. Gerçekten yüreklerini koydular ve ortaya çıktılar. 2012 yılında Latin Amerika seyahatimde Bogota'ya gittim. Kolombiya, Şili, Costa Rica'yı gezdim. Oradaki heyecanı gördüm ve arzu ediyorum ki Latin Amerika gelişsin. Bogota ısrarla bu toplantıyı, Dünya Konseyi'ni 2016'da istiyor. Ve ısrar ettiğini gördüm. Ama şimdi benim de UCLG Dünya Başkanı olarak İstanbul'da ısrar etmem doğru olmayacağını düşündüm. Ve bunu burada açıklamak istiyorum. Sayın Tansel kardeşim heyecanını kırmamak için ona söylemedim. Bunun için ben İstanbul'un adaylıktan çekilerek bu işin Bogota'ya kalmasını arzu ediyorum. Bunun daha doğru olacağını düşünüyorum. Bogota Değişime, barışa kapılarını açsın. Bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü ısrarla Bogota'nın barışa, değişime ihtiyacı olduğunu ifade ettiler. Biz de buna destek vermeliyiz ve böylece Latin Amerika'nın güçlenmesine de destek vermiş olacağız diyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Kutluyorum.
Ben Sayın Başkan'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bize bu fırsatı verdikleri için çok büyük onur duyduk. 2016'da kongreyi düzenleme fırsatı verildiği için.
I think it was a very generous way from Mr. Copas to be able to give the opportunity to South America to organize the Congress. So we are really grateful for his gesture.